Başarılı biri olmaya değil, değerli biri olmaya çalışın. Karakter bir varış noktası değil, bir yolculuktur. Dünyada görmek istediğin değişimin bir parçası ol. Yapılana kadar her şey imkansız görünür. Hayat, siz başka planlar yaparken başınıza gelen şeylerdir. Nasıl bir insan olduğuna inanıyorsan ona dönüşürsün. En zoru harekete geçmek. Gerisi azim ve kararlılıkla geliyor. İyi işler başarmanın tek yolu yaptığınız işi sevmekten geçer. Başarısız olacağınızı biliyorsanız ihtişamlı bir şekilde olun. Yapabildiğimiz her şeyi yapsaydık buna kendimiz bile şaşırırdık. Eğer şans sizin yanınızda değilse var gücünüzle çabalayın. Şöhret sizi tatmin etmez. İçinizi ısıtabilir ama bu sıcaklık geçicidir. Şampiyonlar başarana kadar oynamaya devam edenlerdir. Dönüm noktası geldiğinde ya siz anı döndürürsünüz ya da an sizi döndürür. Hayat, olayları en iyi değerlendiren insanlar için yoluna girer. Bir savaşı kazanmak için birden fazla kez mücadele vermen gerekebilir. Sürekli kendi sesinizi dinlemek size fazla bir şey öğretmez. Hiçbir şey imkansız değildir. Sonuçta imkansızın içinde bile imkan bulunuyor. Başarı, azminizi hiç kaybetmeden başarısızlıktan başarısızlığa koşmaktır.
Yarı aşıklarla olma. Yarı arkadaşlarla dost olma. Yarı yetenekleri okuma. Yarım hayat yaşama ve yarı yarıya ölme. Yarım karar verme. Gerçeğin yarısında durma. Yarım uyuma ve yarı hayallere kapılma. Susuyorsan sonuna kadar sus ve konuşursan sonuna kadar konuş. Yarım olan yaşamadığın bir hayat, söylemediğin bir sözcük, gecikmiş bir gülümseme, ulaşamadığın bir aşk, tanımadığın bir dostluktur. Yarım en yakınlarına bile seni yabancı kılan ve en yakınlarını sana yabancı yapan şeydir. Ve senin sevdiğin kişi senin öteki yarın değildir. O aynı anda başka yerde olan sensin. Yarım yudum susuzluğunu gidermez. Yarım tabak seni doyurmaz. Yarım yol hiçbir yere ulaştırmaz. Ve yarım düşünce sonuca erdirmez. Yarım senin güçsüzlük anındır. Ama sen güçsüz ve çaresiz değilsin. Çünkü sen yarım bir insan değilsin. Sen insansın. Yarım bir hayat değil, tam bir hayat yaşamak için yaratıldın. Kendin ol. Bir başkasının taklitçisi değil ama kendinin en iyisi. Mutlaka başka birilerinden daha iyi yapabileceğiniz bir şeyler vardır. Olmak istediğin tek kişi, olmaya karar verdiğin kişidir.
Sen şimdiki zamanda ve zamanın ötesinde doğayla birlikte yaşayana kadar mutlu olamazsın. Benim hayatım sadece kendim içindir. Bir gösteri için değildir. Yapmakta harika olduğun şeyleri yap. Asla yapamayacağın şeyleri değil. Eğer gerçekten yaşarsak gerçekten göreceğiz. Her zaman yapmaktan korktuğun şeyi yap. Yolun götürdüğü yerden gitmeyin. Yol olmayan yerden gidin ve iz bırakın. Tanrı işini korkaklara göstermez. Kendinize güvenin. Her kalp o demir iradeyle titreşir. Size kendinizden başka hiçbir şey huzur getirmez. Kendiniz için hayal ettiğiniz hayatı yaşamaya cesaret edin. İlerleyin ve hayallerinizi gerçekleştirin. Büyük olmak, yanlış anlaşılmak demektir. Seni sürekli başka birisi yapmaya çalışan dünyada kendin olmak en büyük başarıdır.
Nihayetinde hiçbir şey değiştirilemez değildir. Kendinize karşı dürüst olun ve dünyanın kaderine etki edin. Ahmaklar geçmişten, akıllılar bugünden, çılgınlar gelecekten bahseder. Düşmanınızı asla hata yaparken rahatsız etmeyin. Dünya çok acı çekiyor ama kötü insanların şiddetinden değil, iyi insanların sessizliğinden. Ben savaş çıktığında ata binmeyeceğim. Ben ata bindiğimde savaş çıkacak. Az bilgisi olup çok konuşan, parası olmayıp çok harcayana benzer. Talihi olanın horozu da yumurtlar. Bir insan hakları için değil, çıkarları için daha büyük bir savaş verir. Zafer, savaşta kovalayan, aşkta ise kaçan erkeğindir. Dünyada taklit edilemeyen tek şey cesarettir. Olağanüstü bir durum, olağanüstü çözümleri gerektirir. Seninle aynı fikirde olmadıklarını söyleyenlerden korkma. Seninle aynı fikirde olmayıp da bunu söyleyecek cesareti olmayanlardan kork. Herkesi dinlerim ama kendi doğru bildiğimi yaparım. İnsanı yaralayan tek şey gerçektir. Akıl kavradığı ve inandığı her şeyi başarabilir. Savaşarak ölmek kahramanların, intihar etmek korkakların imtiyazıdır.
Konuşmalarıyla dalkavukluk yapan insan iftira atmaktan da çekinmez. Güzel bir kadın göze, iyi bir kadın da kalbe hoş görünür. Birincisi pırlanta, ikincisi de hazinedir. Cesaret de aşk gibi ümitle beslenir. Cesaret devam edecek güce sahip olmak değil, gücünüz olmadığında devam etmektir. İmkansızlık yalnız sersemlerin sözlüğünde bulunan bir kelimedir. İnsanın olgunlaşması için mutlaka acılarla yoğrulması gerekir. Çünkü o hem taş hem heykeltıraştır. Çekingen, ürkek ve korkaklar için her şey imkansızdır. Çünkü her şeyi imkansız zannederler. İnsanlar onlar için ne yaptığınızı anlamazlar. Ta ki siz yapmayı bırakana kadar. İnsanlar sizi sadece aynı yerden canları yandıklarında anlar. Bir şeyler yolunda gitmiyorsa belki de yolu değiştirmenin zamanı gelmiştir. Zaten kül olmuş birini ateşle korkutamazsınız. Zaman kısa ve hayat adil değil. Bu yüzden sahip çıkın, çaldırmayın emeğinizi, enerjinizi, zamanınızı, gülümsemenizi. Eğer dilin sivri ise dikkat et. Bir gün kendi boğazını da kesebilirsin.
Gittiğin yol seni düşündürüyorsa yanlış yoldasın demektir. İçinizdeki çocuk yaşıyorsa yaşlanmıyorsunuz demektir. Seni en kötü anlarında yalnız bırakan birinin en güzel anlarını paylaşmasına izin verme. İyi şeyler inandığında, daha iyi şeyler sabrettiğinde ve en iyi şeyler hiç vazgeçmediğinde gelir. Aklınızda olanları hayata geçirecek kadar cesaretiniz yoksa ömrünüz cesaretli insanların dedikodularını yapmakla geçer.
William Wallace, make it free to Scotland forever.
Dünü toprağa gömmezseniz yarınlarınız çiçek açmaz. Gürültü ve karmaşanın arasında sessizce yol al. Ve hatırla, sessizliğin içinde nasıl bir barışın var olabileceğini. Mümkün olabildiğince ama tutsak olmadan tüm insanlarla iyi geçin. Gerçeklerini sessiz fakat açık bir şekilde ifade et. Ve diğerlerini dinle. Donuk ve cahil olanlar dahil. Çünkü onların da kendilerine göre bir hikayeleri vardır. Yüksek sesle konuşan agresif kişilerden uzak dur. Onlar ruha sıkıntı verenlerdir. Eğer kendini başkalarıyla kıyaslarsan ya kibirli ya da üzüntülü olursun. Çünkü her zaman senden daha iyi ve daha kötü olan birileri olacaktır. Başarılarından planların kadar sevinç duy. Ne kadar mütevazı olursa olsun kendi kariyerine duyduğun ilgiyi kaybetme.
Çünkü o zamanın değişen hazinesi karşısında sahip olduğun gerçek mülktür. İş ilişkilerinde tedbiri elden bırakma. Çünkü dünya aldatmacalarla doludur. Fakat bu tedbirinin seni erdeme karşı kör etmesine izin verme. Çünkü hala pek çok insan yüksek idealler için yaşamaktadır. Ve her yerde yaşam kahramanlıklarla doludur. Kendin ol. Özellikle sevmediğin halde seviyormuş gibi davranma. Sevgi hakkında kuşkucu da olma. Çünkü sevgi tüm o çoraklık ve hayal kırıklıklarına rağmen aynı çimen gibi ansızın büyüyecektir. Yılların rehberliğini nazik bir şekilde kabul et. Gençliğine dair şeyleri ise asaletle terk et. Beklenmedik bir talihsizlikte seni koruyan güç olması için ruhunu besle. Fakat kendini karanlık hayallerle de strese sokma. Bil ki pek çok korku, bitkinlik ve yalnızlıktan doğar. Tüm bu disiplinin ötesinde kendine nazik ol. Çünkü sen de en az ağaçlar ve yıldızlar kadar bu evrenin çocuğusun ve burada olmaya hakkın var. Kavrasan da kavramasan da şüphesiz evren olması gerektiği gibi işlemektedir. Bu sebeple Tanrı'yla barış içinde ol. Kendini onun ne olduğuna inandırmış olursan ol. Ve emek ve verimlerin ne olursa olsun, yaşamın gürültülü karmaşası içinde ruhundaki huzuru koru. Tüm yalanlarına, angaryasına ve hayal kırıklıklarına rağmen dünya hala güzeldir. Neşeli ol, mutlu olmak için gayret et. Biri sizi üzüyorsa mutlaka mutlu ettiği başkaları vardır.
Kendini iyileştirmek istiyorsan yaralarının sahibini yok et, unut. Birisi için önemliysen her durumda senin için zaman yaratır. Bunun dışındaki her şey bahanedir. Kimseye sana ihanet etmesine izin verecek kadar güvenme. Size zamanını ayırmayan birine asla kendinizi harcatmayın. İnsan geçmişin hasretçisi, geleceğin özlemcisi, yaşadığı anın şikayetçisidir. En büyük acı başkalarıyla paylaşmaya cesaret edemediğin acıdır. Dibe vurduğunu sanıp bir dip daha olduğunu keşfedebiliyordu insan. Yeterince dürüstsen, fazlasıyla aşık ve gerçekten seviyorsan hazırsın demektir. Artık mutsuz olabilirsin. İnsanın en büyük hatalarından biri de doğru zamanı yanlış kişilerle doldurmaktır. Zaman unutturmaz, uyuşturur. Üzülme evlat, kaybettiğini sandıkların belki de kurtulduklarındır. Ve öyle bir gün gelecek ki tanıdığın her insan yüzünden biraz daha yalnızlaştığını göreceksin.
Make it free To Scotland forever.
Kölelik kaldırılmadı. Sadece bütün renkleri kapsayacak biçimde genişletildi. Zor yola kolay kişilerle çıkmak en büyük hatadır. En kötüsünü yaşamışsan artık öyle saf kalmazsın. Her zaman kanmazsın, fazla inanmazsın. İnsanoğlunun en büyük başarısı ölebilme ve bunu dikkate almama yeteneği olsa gerek. Onu sana tüm yaptıklarına rağmen affedebilirsin. Zor olan onu affettiğin için kendini affedebilmektir. Zor günleri yalnız atlatan kimsenin yokluğunu hissetmez. Dünyanın sorunu akıllı insanlar şüphelerle doluyken aptalların özgüvenle dolu olması.